Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, Uygur Müslümanları domuz eti yemeye zorluyor. Katar merkezli Al Cezire televizyonu dört Aralık'ta Çin'in Doğu Türkistan'da büyük ölçekli domuz çiftlikleri kurduğunu ve Uygur Müslümanları domuz yetiştirmeye ve domuz eti yemeye zorladığını bildirdi. El Cezire, Alman asıllı Uygur araştırmacısı Adrian Zenz'in Doğu Türkistan'daki tarımsal kalkınmanın Çin Komünist Partisi tarafından yürütülen dinsizleştirme politikasının bir parçası haline geldiğini ve Doğu Türkistan'da domuz yetiştiriciliğini teşvik etmek ve genişletmek için çaba sarf edildiğini söylediğini aktardı. Ayrıca Doğu Türkistan'daki Komünist Parti üyesi Uygur asıllı kukla yöneticisi Şöhret Zakir'in Kasım iki bin on dokuzda bölgeyi bir domuz yetiştirme üssü haline getireceğini, ancak Uygur Türklerinin bunu yaşam tarzımızın ihlali olarak gördüklerini söylediği vurgulanan haberde, Müslüman Türklerin yoğun yaşadığı kadim diyar Kaşgar'ın Konuşehir bölgesinde yılda kırk bin domuz yetiştirme kapasitesine sahip bir domuz çiftliği kurduğu ve çiftliğin kurulması için anlaşmanın bu yıl Ramazan'ın ilk günü olan yirmi üç Nisan'da imzalandığı belirtiliyor. Adrian Zenz söz konusu projenin Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan halkının kültürünü ve dini inançlarını ortadan kaldırma çabasının bir parçası olarak nitelendiriyor. Ayrıca planın Uygurları dinsizleştirme ve Komünist Partisi'ne bağlı olmaya yönlendirmeyi amaçlayan bir stratejinin parçası olduğunu düşünüyor. Chen Quanguo, İslam'ın Çinleşmesini güçlendirme çağrısı yaptı. Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Parti Genel Sekreteri ve uluslararası düzeyde Uygur soykırımından sorumlu olmakla suçlanan Chen Quanguo, Turfan'da bir camiyi ziyaret ettiği sırada Doğu Türkistan'da İslam dininin Çinlileştirilmesine yönelik tedbirlerin güçlendirilmesine vurgu yaptığı bildirildi. üç Aralık'ta Çin'in organ yayını Xinjiang Günlük Gazetesi'nde yer alan habere göre, Chen Quanguo'nun üç Aralık'ta Turfan bölgesindeki Yar Pazarı Camii'yi ziyaret ederken İslam'ın Çinlileştirilmesine bağlı kalmaya ve dini şahsiyetlerin vatanseverlik ruhunu arttırmaya yönelik çağrıda bulunduğu öne sürülüyor. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü bu yıl Eylül ayında yayınladığı bir raporda son dört yıldır on altı bin caminin yıkıldığı veya Çin tarzında restore edildiğini iddia ederek uydu görüntülerini kamuoyuyla paylaşmıştı. Xinjiang Günlük Gazetesi'ne göre Chen Quanguo gezi sırasında Turfan Müzesi'ni de ziyaret ettiği, Turfan Müzesi'ndeki tarihi ve kültürel kanıtların Çin ulusal kimliği oluşturmak için kullanılması gerektiğine ve halkın kabullenmesi için beş maddeyi sıraladığı vurgulanıyor.
Gözlemciler söz konusu beş maddenin Uygur kültürünün ve Uygur tarihinin inkarına dayandığını ve bunun Uygur kültürel soykırımına yol açtığını söylüyor. A B D Çinli dört şirketi daha kara listeye aldı. Amerika'nın Sesi Video haberine göre A B D hükümeti dört Aralık'ta Çin merkezli Zhongxin şirketi, Marina Oil şirketi başta olmak üzere dört Çinli çip üreten şirketi resmi olarak kara listeye aldığını açıkladı. Habere göre A B D Savunma Bakanlığı dört şirketin Çin ordusuna ait veya kontrolünde olduğunu belirlediği, böylece A B D tarafından kara listeye alınmış otuz beş Çinli şirket olduğunu ancak A B D Savunma Bakanlığı'nın kara listeye karşı herhangi bir yaptırım uygulamaya geçmediği ileri sürülüyor. Geçen hafta Başkan Trump, A B D yatırımcılarının önümüzdeki yılın ikinci yarısından itibaren kara listeye alınmış şirketlerin hisse senetlerini satın almalarını yasaklayan bir yasa imzalamıştı. Ayrıca A B D Dışişleri Bakanı Pompeo dört Aralık'ta yaptığı açıklamada göz korkutma ve sindirme kullanan Çin Komünist Partisi Birlik Cephesi üyelerine vize kısıtlamaları getireceğini duyurdu. Bakan Pompeo, Çin Komünist Partisi'nin uzun zamandır dünya çapında nüfusunu genişletmeye çalıştığını ve yabancı kuruluşları finanse ederek komünizmi teşvik ettiğini, Çin politikasına karşı çıkanlara gözdağı vererek korkuttuğunu söylerken Çinli yetkililere, yabancı akademisyenlere, iş adamlarına, sivil toplum kuruluşlarını ve Çinlilerin yanı sıra Tibet, Doğu Türkistan ve Hong Kong başta diğer bölgelerdeki insan hakları ihlallerine açıkça karşı çıkan etnik ve dini grupları tehdit etmekle eleştirdi. Bilgilere göre A B D Dışişleri Bakanlığı tarafından verilen vize yasakları, fiziksel şiddet, sindirme, hırsızlık ve kişisel bilgilerin ifşa edilmesi veya casusluk eylemlerinde bulunan ve A B D iç politikasını, bilim özgürlüğünü ve fikri mülkiyeti ihlal eden Çinli yetkililer arasında yer alan memurları içerdiği belirtiliyor. Bunun dışında geçtiğimiz hafta çarşamba günü A B D Dışişleri Bakanlığı tarafından Çin Komünist Partisi yetkililerine ve ailelerine vize kısıtlamaları getirilmişti. Ve Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, A B D'nin kararını siyasi baskının tırmanması olarak nitelendirmişti.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.